Merhaba sporcu. Harita mı o? Hmm. Oryantiring için sadece harita yeterli olacak mı sence? Pekala. Öncelikle gerekli malzemelerle başlayalım. Ne dersin? Hadi bakalım. Oryantiring, harita ve pusula yardımıyla yön bulma amacına dayanan bir doğa sporudur. Uluslararası Oryantiring Federasyonu tarafından kabul edilen koşu, dağ bisikleti, kayak ve patika olmak üzere dört disiplinde düzenlenir. Oryantiring haritası, yarışılacak arazi koşullarının özel sembol ve renklerle gösterildiği topografik bir haritadır. Uluslararası standartları bir bölü on beş bin ve bir bölü on bin ölçekli haritada üçgen parkurun başlangıç noktasını, iç içe çizilmiş yuvarlaklar bitiş noktasını ifade eder. Harita üzerindeki dairelerse kontrol noktalarına karşılık gelir. Yarış esnasında yön bulmaya yardımcı olan oryantiring pusulaları haritayla birlikte kullanılabilmesi için şeffaf tabanlı yapılırlar. Her yarışmacıya başlangıç noktasından bitiş noktasına kadar taşıması gereken kontrol kartı verilir. Oryantiring'de sporcular haritada belirtilen hedeflere sırayla ve en kısa sürede ulaşmaya çalışırlar. Kontrol noktalarında turuncu beyaz bayraklar bulunur. Yarışmacılar bayrağın yanındaki zımbayı ellerindeki kontrol kartlarına basarak kontrol noktasına ulaştıklarını kanıtlarlar. Günümüzde bu işlem için elektronik sistem kullanımı yaygınlaşmaktadır. İki hedef arasında hangi yolu izleyeceğine yarışmacı kendi karar verir. Yarışmacıların birbirini izlememesi için genellikle birkaç dakika arayla çıkış verilir. Yarışmacılar parkur boyunca karşılaşsalar dahi birbirlerini izlemeleri yasaktır. Relay Oryantiring, yarışmanın takım olarak yapıldığı bir türdür. Bayrak yarışına benzer şekilde takımın her üyesi parkurun belli bir kısmına ilerler ve ulaştığı noktadan diğer takım arkadaşı devam eder. Relay türünde takımın parkuru tamamlaması için kullandığı toplam süreye göre değerlendirme yapılır. Puanlı yarışlarda sporcular belirli bir süre içinde farklı zorluk derecelerindeki kontrol noktalarına ulaşarak puan toplamaya çalışırlar. Oyunculara verilen zaman haricinde bitiş çizgisine varmakta gecikilen her dakika için ceza puanı uygulanır. Yarışma süresince en çok puanı toplayan oyunu kazanır. Koşarak satranç oynamak olarak da adlandırılan zeka ile fiziksel becerinin birleşimi oryantiringi kısa